Değiştirdim biliyor musun? Ben hep ismimi Marco yapmak istemişimdir ve dedim ki Mert video çekmesi gerekiyordu. Ben de o zaman Marco seri katil olayım dedim. Çok havalı bence.
<laughs> Artık seri katil eski.
Hep de hayalim vardı böyle ismimi Marco yapmak. Neden bilmiyorum ama.
Bence Joker'e devam arkadaşlar. Zaten ayda yılda bir kere yapıyorum. Tadını çıkarayım dedim. Henüz değiştirmedim daha. Ama peki sıkamamam. Hayır, bir tek ben kalmış olamam. Hayır. Abi neredekine odaklıyorsun? İstesem sıkmazsın oradakine yani.
Ses açsana.
<laughs>
Kulağımız şenlensin. <laughs> Neyse kombinin çok güzel. O yüzden bir şey demeyeceğim. Kızmayacağım sana.
Bir de arkamızda mı? Vallahi evet. Okey. Başka bir ses var burada.
Ben şunun kitini alabilir miyim?
Al.
Hepinizdeki silah var, ben alayım o zaman onu.
Al al. Bir dakika.
Geliyorlar.
Biri daha düştü. Okey.
Oğlum ekranı döndüremiyorum. DPI düşmüştü.
Of eyvah gelecek.
Geliyor.
Abi bu nasıl bir kazanmak, yemin ederim bak. Harbiden söylüyorum.
Sağ olun.
<laughs>
Daha kit basmadan adamın <laughs> üstüne uçuyor. Teşekkürler. Arigatou gozaimashita. Annyeonghaseyo.
Annyeonghaseyo.
Oha. Şüş.
Geliyor e. Ya kurtaramadım.
Evet. Hata yaptım.
Burada durmak güvenli değil.
Some mistakes can be alright.
Köşede bekliyor ya.
That's okay.
İşte bu.
Uy, güzel.
Aa, aa, oha. Sıçtım. Kim düştü? Hangisi düştü?
Adam sana önden gelin lan. Eşek falan.
Abi ne tarafa bakacağımı şaşırıyorum gerçekten. Şunun arkasında mı? Hayır. Eyvah. Bir dakika, işaret koymam lazım. Çıkmıyor ki. Ben aşağıdan dolaşmaya çalışacağım. Vay şerro.
Evet sayın seyirciler.
İşte bu.
Mükemmel bir maçtı.
Katil Marco geldim. Çatıdan falan mı sıkıyordu adam? Sol tarafta. Ya bak ya. Bir de M14 ile sıkıyor, bir de AK ile sıkıyor. Yani gerçekten olmaz olsun demek istiyorum. Sana bomba geliyor. Tut bunu. 69 ne? 69 çok az. Ya.
Hayır, düşemem. Sakın. Arkadaşlar, yardım. Aa! Çok güzel. Bir dakika kaldırıyorum. Şunu tamamlamam lazım. Sende uzak mesafe silahı var mı? Yok. Okey, MP40 aldım. Lan <laughs> dürbün açacağımı zıpladım. Biri soldan geliyor bu arada. Arkalayacak mı acaba? Onu düşünüyorum. Henüz buradan gelen yok arkadaşlar.
Ya yeter artık ya. Her attıkları da kafam olur yeter be.
Yukarıda.
Telefon atıyor.
Eyvah.
Söyleyeceğim artık yeter. Üf.
Bir şey diyeceğim. Bir tek ben mi kaldım gerçekten? Gördü beni. Şu taraftan inmem lazım. Hayır. Birazcık yanlış hissediyorum. İyi mi hissediyorum? Kötü mü? Çok güzel. Mükemmel. Ay buz kır, buzu kır. Hayır. Anam iki buz da gitti ya. Ama tek buz atmıştım. Ya vallahi şaka gibi. Bir dakika. Aha tamam. Buzu aldım. Ay yer değiştirdi mi bu arada? Hiçbir fikrim yok. Ve çok heyecanlandım. Atamadım buzu. Allah'ım. Bir şey diyeceğim, şaka mı bu? Yaparım. <laughs> Şarjör yokmuş. Hadi çık. Çıkacaksın yani. Ehe. <laughs> Vay, en son cidden çok iyiydi. 1 vs 4 falan attık. Mükemmel mükemmel. Tadından yenmeyen bir maç arkadaşlar. 8 olduk. Yani bir onu geçemedim ben <laughs> ekip çarpışmasında. O 10 kill 4200 hasar. Cillop. Oha. Aa, kızım bir git. Sakın gelme. Sakın takip etme, kit basmam lazım. Bak hele. Abi silahlar düzgün tutmuyor ya. Neyse tamam, çoğunu halletmişler zaten. Bana bak he. Oradan buradan dolaşıyorsun, benim canımı sıkıyorsun. Bir kit basamadım zaten. İşte bizim takım yakıyor ortalığı. Naver katil Marco. Katil Marco. Pablo. Dın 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 dın.
Ben de aynı anda aynı yaptık. Yehu.
<laughs> Artık yeni mekanım burası arkadaşlar. Öğrendim. Karşı rakipten öğrendim.
Ben sizin ha anneniz.
Oo çok güzel.
Teşekkür ederim. Ya.
Düştü, biri düştü.
Ya Allah seni krizi geçirmek.
O da düştü. Çoğunu hallettik bu arada.
Tövbe tövbe Allah'ım. Affet.
Çok iyi. Arkamdan falan geliyormuş şimdi. Nerede? Görünmüyor ki rakip. Ha iş, aha. Bir dakika. Nerede tam olarak? Merhaba. Bak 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 nasıl arkalamaya gelmiş. Birazcık taramış olabilirim.
Aman abim, canım abim, Allah tuttuğunu altın etsin.
Bakınız. Diggle diggle gel.
O Deagle. Teşekkür ederim. Ya 42 bana ver.
You're welcome. <laughs> Yine kaptırıldı.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Lan. Oha.
Ya gördün mü Deagle'ı bana vermezsen olacağı bu. Ya ya. Oh canıma değsin. Oh.
Ay nasıl bomba atıyorlar. Gerçekten tam o düştü. Diğer sıkan tamam anladım, merdivenin oradan sıkıyor. Ben Tolga'nın oraya gidiyorum.
Deagle'ı Deagle alacağım diye öleceğim ha.
Sıkıştı sanırım. Okey.
Ya ya Allah'ım tek isteğim bir Deagle almak ya. Üf.
Kesin arkalayacak. Yani sanırım. Burada ses. Hele gel bakayım bu taraftan. Niye gelmiyor? Bomba atsam. <laughs> Onu çok saçma bir yere attım bu arada. Gelir diye falan ama gelmedi. Bakınız tekrardan silah atıyorum. Silah almayınız. Mermi de atıyor ring. Burada MP5 buyurunuz.
Ben Deagle istiyorum. Ah, teşekkür ederim.
Buyurunuz aldım.
Kim aldı onu?
Kendime bir tane uzak mesafe silahı.
Alnından öpeceğim. Kim aldı onu bana? Kim aldıysa otursun.
Ben aldım. <laughs>
Ya sen işte adamın dibi ya.
Ay Allah'ım yarabbim.
Teşekkür ederim.
Mr. Joker katil Marco silah alıyor. Oynat bakalım. Gel bakayım sağdan. Anacığım. Hayır. Düşemem. Ay nasıl? Çok az isabet etti. Hayır hayır hayır. Ya hayır. Allah belanı vermesin. Bu ne zaman dolaştı? <laughs> Kazandık. Çok karman çorman belli ve telefonum da kastı. Böyle pek bir şey yapamadım artık. Oh yeah. Yine MVP'yiz. <laughs> Çok güzel. 9 olduk. 10 olur muyuz acaba? Bilmem ki. Bu sefer de 6 kill 2400 hasar vermişiz arkadaşlar.
Sivas'ın yolları.
Walk walk fashion baby. Nasıl kaldıracağım? Kaldıramam tabii ki de. Can çok az. Vay seni tırpanlı eşek. Anam ya. Çok güzel bir arkadan dolaşıyor yalnız. Anam, ay ben burada olduğunu bilmiyordum.
Dırırı. Orada neler dönüyor bakayım. Yok artık. Ne? Aa, arkamda ölmüş ya. Tolga ölmüş. Benim haberim yok. Alanı bu tarafa veriyor. Tam rahatız. Bitti yani. Net bir şekilde bitti. İşte bu. Bir saniye şuradan bir çıkmak istiyorum.
Acaba orada adam var mı? Geliyor. Var mı?
Bir dakika.
Uy, atlayamadım.
Çok güzel.
Oha.
Biri buraya geliyor sanki. Yanlış duymadıysam. Neredeler ya? Evet. Çok güzel. Bir dakika.
Canaz.
Geliyorum. Lütfen lütfen düşme. İşte bu.
Helal.
Oh my god. Biri ortaya yerleşti valla. Geçmiş olsun vatana millete. Oradan darlayacak. Şurada da biri var. Okey. Aa hayır. Nereden kafa yedim? Ama çok saçma. Uy gitti. Eşek sıpası bana ağaç kakanı atmasaydı bir de şey kullanıyor ya. Mükemmel miydi karakterin adı? Çabuk tamamlayan var ya hani. Ay dürbünden çık. <laughs> Şaka gibi. Okey anladık. Arkalayacağız. <laughs> Bak ya. Abi sağ taraftan nasıl şey yapıyor? Terbiyesiz çıkın. Kim düştü? Hayır. Hayır. Hayır canı çok az. Ya bir dakika. Şuradan bir kurtulmam lazım. Bir saniye. Şunu kullanıyorum. Bak şerefsiz ya. Ta nereden nereden sıkıyor. Arkamdan dolaşmaz umarım. Kullandım mı ben şey? Kullanamadım. Hadi bakayım. Sen misin? Burada bir yerde. Ya <laughs> ben alamadım. Neyse olsundu. <laughs> Bu sefer de 42 MVP olmuş. Çok az bir farkla kaçırdık herhalde. 7 kill almış, 2400 hasar vermiş. Ve kahraman ana olduk. <laughs> Olamadık diyordum videonun ortasında. Biz de 2500 hasar verip 6 kill almışız arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.